Merhaba arkadaşlar. Lightbot uygulamamızda ikinci bölümle birlikteyiz. İkinci bölümümüz prosedürler demiş. Yani fonksiyonlar kullanacağız. Hemen başlayalım. Tıklıyorum ve birinci bölümü açıyorum. Karşımıza böyle bir harita geliyor. Yazıları geçiyoruz. Yazılara geçtik arkadaşlar. Haritamız var ve sağ tarafta da main, bir de ayrı bir kutucuk gelmiş. Bir öncekinde sadece main vardı. Main bizim programımızın ana yapısı. Biz programı çalıştırdığımızda main içerisini çalıştırmış oluyoruz. Altındaki bölüm ise proc bir isminde bir bölüm oluşturmuşlar. Bu da bizim fonksiyonumuzun ismi arkadaşlar. Prosedürümüzün ismi proc bir olacak. Şimdi biz bu parkuru tamamlarken bazı kodları birden fazla kez kullanabileceğiz. Yani kod yapıları oluşacak ve biz bu kod yapılarını farklı yerlerde kullanabileceğiz. İşte bu şekilde durum gerektiğinde ne yapacağız? Bunları farklı bir fonksiyon olarak farklı bir yere yazacağız ki gerektiğinde ismiyle birlikte çağırabileceğiz. Hemen başlayalım. Şu an karakterimiz ön tarafa doğru bakıyor. Ne yapacak? İleri, ileri, ileri üç defa ilerleyecek ve lambanın üzerine gelecek. Ve burada lambayı yak diyeceğiz. Lambayı yaktıktan sonra sağa dönecek. Bakıyoruz devamında nasıl ilerliyor. İleri, ileri, ileri üç defa ilerledik. Lambayı yaktık, sağa döndük. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim bir kodumuz var ve biz bu kodu birden fazla kez kullanıyoruz. Yani ne yapacağız? Bu kodu fonksiyon olarak yazacağız. Gerektiğinde çağıracağız. İlk önce proc bir kısmına yazacağım. O yüzden proc bire tıkladım. Sarı olan yer bizim kod yazacağımız yer oluyor. Proc bire yani fonksiyon bire tıkladım. Kodumu yazıyorum. üç defa ilerle, lambayı yak ve sağa dön. Şimdi main bölümüne geldim arkadaşlar. Kodumuzun ana yapısı içerisine geldim. Burada ne yapacağım? Fonksiyonumu ihtiyaç olduğunda çağıracağım. Bana şu an lazım mı bu kod? Lazım. Ne yapacağım? P biri buraya ekliyorum. P bire tıkladığımızda bakın ne yapıyor? Gördüğünüz gibi main çalışıyor. P biri çağırdık. Hemen gitti fonksiyon içerisine ve fonksiyonu çalıştırdı. Şimdi tekrardan kodumuza geri dönelim. Bir defa çağırdım, işi yaptı. İkinci defa çağırdım, işi yaptı. Üçüncü defa çağırdım, işi yaptı diyelim. Bakalım oluyor mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kodumuz üç tane lambayı da yaktı ve biz de görevi tamamlamış olduk. Devam ediyorum. İkinci bölüme geçiyorum. İkinci bölümümüzde şöyle bir zikzak çizen bir yapı var. Yine ne yapacağız? Bakacağız ki burada fonksiyona ihtiyacımız var mı? Yoksa tek tek yazmak zorunda mıyız? Buna bakacağız. Şöyle bir bakalım.
İleri, sola dön, ileri, sağa dön. İleri, sola dön, ileri, sağa dön. Gördüğünüz gibi yine burada da aynı kodu biz birden fazla kez kullanacağız. Ne yapabiliriz? Bu tekrardan yapıyı ayrı bir bölüme yazdığımızda ihtiyacımız ne kadar olursa o kadar çağırabiliyoruz. Hemen proc bir içerisine geliyorum ve tekrardan yapıyı buraya yazıyorum. Neydi? İleri, sola dön, ileri, sağa dön. Şu an arkadaşlar tekrardan yapımız bu. Bize kaç defa lazım bu? Hemen deneyelim. Bir defa çağırdık, çalıştırdık kodumuzu. Ne yaptı? Buraya kadar geldi. Şimdi ikinciyi çalıştırdığımda buraya gelecek. Üçüncüyü ve dördüncüyü çalıştırdığımda en son mavi noktanın üzerine gelecek. Hemen bakıyoruz. Dört defa çağırdık. Şu an mavi noktanın üzerindeyiz ve orada lambamızı yakıyoruz. Çalıştıralım kodumuzu. İlerliyor. En son mavi noktaya geldi ve burada da lambamızı yak diyerek ne yapmış olduk? Kodumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Lamba yak sadece bir defa gerektiği için bunu burada prosedürün içine, yani fonksiyonun içine yazmam gerekmiyordu. En son buraya ekledim. Devam edelim bakalım. Üçüncü bölüme geçiş yapıyoruz. Burada yeni bir harita karşılıyor bizi. Ve İngilizce bir yazı vermiş. Şöyle bakıyoruz, yine main ve proc bir isminde iki tane bölümümüz var arkadaşlar. Biz burada proc bir yani fonksiyonu yazacağız. Daha sonra main kısmına geçiş yapacağız. Bakalım nasıl bir yapı uygulayabiliriz. Şöyle bakıyorum, üç basamağım var ve şöyle tek tek dolaşabilirim arkadaşlar. Şöyle S çizerek dolaşabilirim. Hemen bakıyorum. İleri, ileri, ileri. üç defa ilerliyorum, lambayı yakıyorum. Sola dönüyorum, zıplıyorum, sola dönüyorum. üç ilerliyorum, lambayı yakıyorum. Sağa dönüyorum, zıplıyorum, sağa dönüyorum. üç ilerliyorum, lambayı yakıyorum. Buradaki tekrardan yapımız, yani bizim ayrı bir yere yazma ihtiyacı hissedeceğimiz yapımız nedir? üç ilerle lambayı yak. Hemen proc bir içerisine geliyorum o zaman. üç ilerliyorum, lambayı yakıyorum. Artık fonksiyonumu oluşturdum ve bu fonksiyonu da main içerisinde gerektiğinde çağıracağım. Hemen bakıyorum, ilk başta gerekiyor mu bana? Gerekiyor arkadaşlar. P biri çağırdım. P bir beni nereye kadar götürüyor? En son gidiyor, lambayı yakıyor ve orada benim P bir ile işim kalmıyor. Devam edelim. Ne yapacağız? En sona geldik. Lambayı yaktık. En sonunda ne yapacağız? Sola döneceğiz. Zıplayacağız. Tekrar sola döneceğiz. Ve burada üst basamaktayız şu anda. Şu basamağa çıktık ve şöyle karşıya doğru bakıyoruz. Neye ihtiyacımız var? Yine P bire ihtiyacımız var. P bire çağırdık. Hemen çalıştıralım.
Gördüğünüz gibi fonksiyonumuzu kullanıyoruz. En son ikinci basamakta kaldık. Şu an bize ne lazım? Sağ tarafa dönmek lazım. Hemen devam ediyoruz o zaman. Sağa dön, zıpla, sağa dön dedik. Ve yine en son ne lazım bize? Şu mavi noktaya gidebilmek için P bir gerekiyor. P biri ekliyoruz arkadaşlar. Burada sol ve sağ birbirinden farklı yönler olduğu için ne yaptık? Onları fonksiyon dışında bizim main'imizin içinde yazdık. Ama fonksiyonda benzer yapıları yazmış olduk. Devam ediyoruz. Şimdi sırada yeni bölümümüz var arkadaşlar. Dördüncü bölümümüz var. Dördüncü bölümümüze de bakacağız. Hemen yazıları geçiyorum. Bu sefer ne geldi? Proc birden sonra bir de Proc iki geldi. Yani iki tane fonksiyon yazacağız arkadaşlar. İki fonksiyon ve bir main bölümümüz var. Hemen başlayalım. Proc ikiden başlıyorum şimdi. Bakalım bizim yapmamız gereken ne burada? Şuradaki yollardaki bütün lambaları yakmak. Bakıyorum şimdi. İlerleyecek, yakacak, ilerle yak, ilerle yak, ilerle yak. Bu arkadaşlar kendi içinde bir bütün. O yüzden Proc iki lambaların üzerine getirdiğimizde yakma işlemi için kullanabiliriz. O yüzden ne yapıyoruz? Proc iki içerisine ilerle yak, ilerle yak, ilerle yak, ilerle yak diyorum. Yani dört tane lambamı yakıyorum. Hemen bir çalıştırayım. Şu an arkadaşlar işlem yapmadı. Neden işlem yapmadı? Bunu da bir hatırlatmış olalım. Ben unuttum ama şu an bir hatırlatmış olalım. Çünkü bu hatadan da bir şeyler öğrenelim. Biz Proc ikiyi yazdık. Ama bunu herhangi bir yerde, yani main içerisinde çağırmadığımız için bu Proc iki çalışmıyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi bizim programımızın çalışan yeri main. Yani main içerisinde kodlar sürekli çalışıyor, tekrar ediyor. Biz main içerisine bu yazmış olduğumuz fonksiyonu çağırmazsak bu fonksiyon çalışmaz. Bunu da burada hatırlamış olalım arkadaşlar. Şu an burada kullanmayacağım ama sadece göstermek için yapıyorum. Ne yaptık şu an? P ikiyi çağırdık ve benim P iki fonksiyonum gerekli işlemi yerine getirdi. Şimdi P ikiye tekrardan tıklayıp silebiliyorum. Sildim. Şu an benim Proc ikim ne işe yarıyor? Benim mavi ledlerimi yakma işine yarıyor. Gelelim Proc bire. Proc birde ne yapacağız arkadaşlar? Yönlendirme için kullanacağız. Yani nasıl bir yönlendirme? Şimdi burada bir yerde şuradan sağa dönüyoruz. Şu köşeye geldiğimizde sola dönüyoruz. Yani sağ ve sol yine birbirinden farklı yönler olduğu için arkadaşlar bir tanesini Proc bir içerisinde yapacağız. Bir tanesini de main içerisinde yapacağız. O yüzden Proc birden devam edelim. P iki diyorum. Yani alttaki fonksiyonumu çağırdım. Fonksiyon bir içerisinde ve oradaki mavi yolu tamamladım. Buraya kadar geldim. Şimdi ne yapacağım? Burada sağa döneceğim. iki ilerleyeceğim. Tekrardan sağa döneceğim arkadaşlar. Ne yapmış oldum? Geldim buraya, sağa döndüm. Şu an ne yapmam lazım? Şu dört tane lambayı yakmam lazım. Bunun için gerekli bir fonksiyonum var mı? Var. Neydi o? P iki idi.
P ikiyi tekrardan proc bir içerisinde çağırdım. Ve en son ne yapacağız? Bu yolu da tamamlamış olacağız kodumuzla ve sola dönmemiz gerekecek. Şu ana kadar herhangi bir sola dönme işlemi yapmadığım için bunu da main içerisinde yapacağım arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Ben burada P biri çağırıyorum. Aslında P biri çağırdığımda ne yapmış oluyorum? P birin içerisindeki kodlarda P ikiyi de çağırmış oluyorum. O yüzden P biri çağırdım. Şu ana kadar yazmış olduğum bütün işlemler yapıldı. Şu mavi noktanın sonuna kadar gelindi. Burada ne yapacağız? Sola dön, iki ileri, sola dön diyeceğim. Ve şu yola doğru bakıyorum. Benim dört tane led'i yakmam gerekiyor. Bunun kodu hangisinde? P ikide. O yüzden burada P ikiyi çağırıyorum arkadaşlar ve çalıştır diyorum. Hemen bakıyoruz kodumuz nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi hangisini çağırırsak o kod işlemeye başlıyor ve asıl yapımız main yapısı. Ve görevi tamamladık arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi. Yeni bir bölüm var. beşinci bölümdeyiz. Burada üç tane merdivenimiz var. Ve bu üç merdiven arasında ne yapmamız lazım? Lambaların hepsini yakmamız lazım. Hemen bakıyoruz şöyle. Yine Proc bir ve Proc iki olmak üzere iki tane fonksiyonum var. Proc ikiden başlıyorum. Ve benim Proc ikimi ne için kullanacağım? Şu an bu basamakları sadece bir tane şöyle merdiveni tamamlamak için kullanacağım. Ne yapacağız? Şu an L E D'in üzerindeyiz. Bir lamba var. Lambamı yaktım. Zıpladım. Lambayı yaktım. Zıpladım. Lambayı yaktım arkadaşlar. Şu an üç tane lamba yakıldı. Tekrardan zıplayıp lambayı yaktım. Hemen bakalım ne yapacak? Tabii main içerisinde bunu çağırmam gerekiyor. Ne yaptı? Bütün lambaları yaktı. En son aşağıya zıplayıp tekrardan, yani şuraya zıplayacağız. Şöyle geleceğiz. Bu basamaktan devam edeceğiz. Zıplayacağız, geleceğiz. Bu basamaktan devam edeceğiz arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorum? En sona Proc iki içerisine bir tane daha zıplama ekliyorum ki merdivenden aşağıya atlıyoruz. Proc iki bir tane merdivenin bütün lambalarını yakıyor. Bunu tamamladık. Şimdi geldim Proc bire. Şu an başlangıç noktamdayım ve benim ilk yapmam gereken merdivenin lambalarını yakmak. O yüzden burada P ikiyi çağırıyorum. Çağırdım P ikiyi. Ne yaptı bu? Lambaları yaktı, yaktı, yaktı. Aşağıya atladı arkadaşlar. Burada ne yapmam lazım? Sola dönmem lazım. Bir ileri gitmem lazım. Tekrardan sola dönmem lazım. Şu an ne yaptım? Şu köşeye geldim. Şurada görünmeyen bir kutucuktayım. Ve bu tarafa doğru bakıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Şöyle merdivenin şu noktasına kadar gelmem gerekiyor. Kaç adım gideceğim? üç adım ilerleyeceğim. üç adım ilerledim. Şu an neredeyim? Şu noktadayım. Burada ne yapacağım? Sağa döneceğim. Döndük. Şu an Proc iki içerisinde yazabileceğim kodlar doldu. Başka kod yazamıyorum arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım? Main kısmına geçeceğim. Şu P iki buradan siliyorum.
Şimdi main'de ne yapmam lazım? İlk önce benim bir P biri çağırmam lazım. P bir ne yapıyor şu anda? Çağırdığımda şu merdiveni çıkıyor, aşağıya atlıyor, dönüyor ve şu merdivene kadar geliyor. En son burada sağ tarafa dönük. Yani şu mavi kutucuğa bakıyorum ama mavi kutucukta değilim. Ne yapacağım o yüzden? Kodumu burada devam ettireceğim. Bir ilerledim. Şu an şuradaki mavi kutucuktayım. Sağa dön dedim ve merdivene doğru bakıyorum. İlk kutucuktayım ve merdivene bakıyorum. Bu bir şey hatırlattı mı? Benim başlangıç noktamla aynı yerdeyim arkadaşlar. O yüzden ne yapacağım yine? P biri çağıracağım. Çağırdım P biri. Ne yaptı? Merdiveni çıktı, atladı, geldi buraya kadar. Yine ne yapıyor? Şu mavi kutucuğa doğru bakıyor. Yine aynı işlem. İleri sağa dön diyorum ve P biri burada çağırıyorum. Hemen çalıştıralım bakalım. Kodumuz çalışıyor mu? İkinci basamağı bitirdik. Şimdi üçüncüdeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adım adım kalıplaşmış yapıları fonksiyonlar içerisinde kullanıyoruz. Devam ediyoruz şu anda. En son altıncı bölümdeyiz. Bunu da tamamladığımızda bu bölümü bitirmiş olacağız. Burada arkadaşlar farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Biz ne yapalım şu anda? Şöyle sırayla ilerleyelim, dönelim. Şöyle gelelim, buradan devam edelim. Şöyle bir yapı, yani Z çizen, S çizen bir yapı uygulayacağız yine. Hemen başlıyorum. Yine Proc ikiden başlayacağım. O yüzden Proc ikiye tıklıyorum. Neredeyim şu anda? Ben bir lambanın üzerindeyim. Lambamı yaktım. İlerledim. İkinci lambaya geldim. Hemen şuradaki lambama geldim şu anda. Bu lambayı da yaktım. Artık önümde bir boşluk var. O yüzden atlıyorum. Boşluğa atladım. Bir kez daha atladım. Şu an neredeyim? Şu karşı dörtlünün başındayım. Ve lambanın üzerindeyim. Yaktım lambamı. İlerledim. Yaktım lambamı. Şu an arkadaşlar benim Proc iki dediğim fonksiyonum ne işe yarıyor? Şu dört tane köşedeki dört tane lambayı yakıyor. Geldim Proc bire. Çünkü Proc ikide yazacak yerim yok. Şu an Proc bire geldim. Proc birde ne yapacağım? İlk önce P ikiyi çağıracağım. Çağırdım. Ne yaptı bu? Şöyle bir sırayı tamamladı. Şimdi burada ne yapmam lazım? Sola dönmem lazım. Sola döndükten sonra nereye bakıyorum? Şuraya doğru bakıyorum arkadaşlar. Bir ilerledim. Şu kutucuktayım. Ve tekrar sola döndüm. Şu an bu tarafa doğru bakıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım? Buradan sola döndüm. Aynı sıra. Yani şu dörtlü yapıyı tekrar yakmam gerekiyor. O yüzden ne yapıyorum? P ikiyi tekrar çağırıyorum. Çağırdım P ikiyi. Ne yaptı? Şuraya kadar geldi. Şu köşede beni bıraktı.
Ne yapmam lazım? Şu diğer dörtlülere geçmem lazım. Sağa döndüm. Zıpladım. Zıpladım. Şu an arkadaşlar şu tarafa doğru bakıyorum böyle ve şu mavi noktanın üzerindeyim. Hemen ne yapacağım? Main'e geçeceğim artık. Çünkü proc birim de doldu. Burada ne yapacağım? İlk önce bir P biri çağıracağım. P bir zaten benim şuradaki iki tane dörtlüyü yakmama yaramıştı. Ve en son nereye getirmişti beni? Şu noktanın üzerine getirmişti. Burada ne yapmam lazım? Sağ tarafa dönmem lazım ki şu baştaki noktayla aynı yerdeyim şu anda. Şu dörtlüyü tamamladım. Ve bu dörtlüyü de ne yapmam lazım? Tamamlamam lazım. Ne işi yaptığımızda biz tamamlıyorduk? P bir işini yaptığımızda, yani P bir fonksiyonu çağırdığımızda o dörtlüyü tamamlıyorduk. Hemen çalıştıralım bakalım doğru mu? Gördüğünüz gibi tek tek gidiyor. Proc iki bir sırayı tamamladı. Proc bir iki tane dörtlüyü tamamladı. Main'de ne yapıyor? Diğer dörtlüyü aynı şekilde tamamlıyoruz. Ve tebrikler diyoruz arkadaşlar. Prosedürleri de tamamlamış olduk ve bu bölümün sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.